Çocuklar, uzaktan eğitimde oynayabileceğimiz yeni bir oyunla karşınızdayım. Oyunumuzun kuralı şöyle. Balonumuzu havaya atıyoruz. Balonumuz aşağı düşene kadar biz de önümüzde bulunan 3 bardağın içine 3 tane kaşığı koymaya çalışıyoruz. İşte bu kadar basit.
Balonlarımızı havaya atıyoruz ve ardından balon yere düşene kadar ne yapıyoruz çocuklar? 3 kaşığı içine koymaya çalışıyoruz. Balonları hemen kaşıkları koyalım içine. Hızlı bir şekilde. Harikasınız. Aferin. Haydi bakalım. Hemen kaşıkları sok. Harikasın. Topu tut. Harikasın. Çok güzel. Başla. Hemen hızlı bir şekilde balonu tut ondan sonra. Tut balonu. Evet. Yerdeyken yakaladın. Aferin sana. Haydi bakalım. Hemen kaşıkları sok. Balon yere düştü. Olmadı. Haydi bakalım Derin. Hemen hızlı bir şekilde balonu tut. Balon düşüyor. Tutabildin mi? Aferin sana.